Merhaba, bu videoda Orçay halka arzına bakacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle alsat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. yirmi altı ve yirmi yedi Ağustos saat on otuz ve on üç sıfır sıfır arasında Orçay için talepler toplanacak. Bir lot dokuz doksandan satılacak. İskonto oranı yüzde yirmi. Toplam sekiz milyon lot halka arz edilecek. Arz sonrası halka açıklık oranı yüzde otuz dokuz. Ana pazarda işlem görmesi için Orçay Borsa kodu ile başvuru yapılmış. Dağıtım türü herkes için eşit olacak, bireysel, kurumsal, yabancı ayrımı olmayacak. Bu arada videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız sevinirim. Bütün banka ve aracı kurumlardan Orçay halka arzına katılabiliyoruz. Kaç lot talep girişi yapalım? Katılmayı düşünüyorsanız almak istediğiniz lot miktarı kadar talep yapmanız mantıklı olacaktır. Katılımcı sayısına göre tahmini düşecek lot miktarlarını tabloda verdim. on bin kişi katılırsa kişi başı tahminen sekiz yüz lot, kırk bin kişi katılırsa iki yüz lot düşüyor. Bütçenize göre ayarlarsınız. Şirket bir yıl bedelli sermaye artırımı yapmayacağına ve ortaklar hisselerini halka arz fiyatı altında satmayacağına dair taahhüt vermiş. Fiyat istikrarı uygulanmayacak. Tavan tavan yapar mı? Belli olmuyor. Bazen beğendiğimiz hisseler ilk günden tavan bozabiliyor. Bazen de en beklenmedik şirketler tavan serisi yapabiliyor. Sağdaki tabloda olursa tavan fiyatları bulunuyor. Halka arz geliri ile şirketin kredi borçları ödenecek. İşletme sermayesi için kullanılacak ve yatırım için kullanılacağından bahsedilmiş. Şirket ne iş yapıyor? Çay üretiyormuş. Fakat bu sene faaliyetlerini değiştirerek ham madde olarak çay alım satımı yapmaya başlıyor. Yani üretim, paketleme, paketli çay yerine alacağı çayı hiç işlemeden tekrar satmayı, sadece alsat ticareti yapmayı hedefliyor. Hasılat tablosundan faaliyetlerdeki bu değişimi görebiliyoruz. Sarı işaretlediğim kısımda paketli çay hasılatının iki bin yirmide önceki seneye oranla düştüğünü görüyoruz. Bununla birlikte çuvallı çay, yani alsat yaptığı çayda hasılat artışı söz konusu. Mavi işaretli satır. Çayı işlemeden sadece alsat işinde kar marjı üretilip işlenmiş ve paketlenmiş çaya göre çok daha az. Bunu da belirtelim. Aynı konudan devam edelim. Şirket iki bin yirmi bir ilk çeyrekte Çaykur'la bir anlaşma imzalamış ve Çaykur'dan beş bin ton çuvallı çay almış. Burada dikkat edelim, Çaykur Orçay'dan almıyor.
Orçay Çaykur'dan çay alıyor. Ve bu sözleşme iki bin yirmi bir sene sonunda bitiyor. Yenilenmezse Orçay'ın yeni iş modeli yani alsat modeli sürdürülemeyebilir. İzahnamede de belirtildiği gibi bu iş modelinden zarar edilebilir. Özetle Orçay'ın riski şu: tek bir tedarikçiden Çaykur'dan çay alıyor ve ikinci bir risk faktörü de bu çayı tek bir alıcıya satıyor. Tekrar edelim, Orçay faaliyetlerinin büyük bir kısmını ham madde ticaretine çevirmiş. Mantıksız bulduğum bir nokta daha var. Orçay'ın günlük üretim kapasitesi yüz elli tonmuş. Şirket bu üretim miktarını artırmak istemiyor. Bölgedeki toplam üretim kapasitesinin belli olduğunu ve toplam üretimin artmayacağını neden göstermişler. Peki şirket neden toplam üretimdeki payını arttırmaya çalışmıyor? Bilançoya bakalım. Burada dikkatimi çeken stoklardaki artış oldu. Bu artış Çaykur'dan alınan beş bin ton çayın tamamının henüz satılamamasından kaynaklı. Cari oran birmiş, normal düzeyde. Şirketin finansal borçları var. Zaten halka arz geliriyle bu borçları ödemek istiyorlar. Finansal borçların varlıklara oranı yüzde yirmi iki. Piyasa değerinin oranı yüzde yirmi üç. Bilançonun devamı öz kaynaklar kısmı burada. Fakat bilanço üzerinde oyalanmayalım. Asıl olay karlarda. Daha doğrusu zararlarda. Özellikle hasılat son dönemde artsa da alsat işindeki maliyet fazla, karlılık az oluyor. iki bin on sekiz ve on dokuzda esas faaliyetlerden zarar edilmiş. iki bin yirmide iki milyonluk esas faaliyet karı görünüyor. Mavi dairelerle işaretlediğim tutarlara bakalım. Şirketin tahsili mümkün olmayan alacakları için ortaklar tarafından şirkete verilen paralar. Bu gelirler olmasaydı iki bin on sekizde ve on dokuzda zarar daha fazla olacaktı. Benzer şekilde iki bin yirmide kar yazılamayacak, net dönem zararı oluşacaktı. Özet olarak ortakların şirkete verdikleri paraları çıkarsak şirket zarar ediyormuş denebilir. iki bin yirmi bir ilk çeyrekte iki milyon net kar görünse de yedi milyon finansman gelirlerine karşı beş milyon finansman giderleri yazılmış. iki milyon kar bu faizli paradan geliyor. Faaliyetlerden değil. Orçay için F K hesaplayamıyorum çünkü sürekli veya istikrarlı bir kar görmüyorum. Bu finansal tablolarla ve bu izahname ile olumlu ne söyleyebilirim bilmiyorum. Fabrika güzel yerde yeşillikler arasında bunu söylemiş olalım. Ha hisse tavan yapar mı? Halka arz çılgınlığı yaşanırsa olabilir. Kısa vadede belki kazandırır ama faaliyet konularını, finansal tablolarını ileriye dönük düzeltmezse uzun vadeyi kısa vadeden daha riskli görüyorum. Sizler de düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. Kanala abone olmayı unutmayalım. Bol kazançlar, hoşça kalın.